A Milli Futbol Takımı, FIFA Dünya Sıralamasında yirmi yedinci sıradaki yerini korudu. Uluslararası Futbol Federasyonları Birliği, FIFA, tarafından açıklanan Temmuz ayı dünya sıralamasına göre Türkiye, bin beş yüz elli üç puanla yirmi yedi sırada yer aldı. Arjantin'in zirvede bulunmaya devam ettiği sıralamanın ilk beş basamağında bir değişiklik olmazken, ilk onda ise Portekiz bir basamak yükselerek altı sıraya çıktı, Hollanda ise bir basamak düşerek yedinci sıraya geriledi. Almanya onuncu sıradan dokuzuncu sıraya yükselirken, Hırvatistan da bir basamak yükselerek on sırada yer aldı. Daha önce ilk onda bulunan İtalya ise on ikinci sıraya geriledi. Bir sonraki FIFA Dünya Sıralaması, on sekiz Eylül iki bin yirmi beşte açıklanacak.